Aman tanrım şuraya bak. O kız evet.
Bana inanmalısın. Geceleri gözüme uyku girmiyor.
Kardeşimi öldürmeye çalıştığından beri mi? Aileni al ve kaç.
Hadi gidelim buradan.
Gidelim buradan çabuk.
Hadi çabuk olun.
Aynını yapmanız için hepinize son bir şans vereceğim.
Kraliçenin yanında kalın.
Kraliçe bizi koruyacaktır.
Hayır mı?
Seni küstah mahluk. Senden korkacağımı mı sanıyorsun? Neden? Ejderhadan bir şekilde kaçmayı başardığın için mi?
Korkmanız gereken ben değilim. Artık hikayenizin sonu geldi.